Tarihi eser yok eden vatan hainidir. Bunlarla mücadelemizi hukuksal açıdan devam ettireceğiz.
Bölge halkı istemiyor, tepkiler çığ gibi büyüyor.
Bu şeyin burada yapılmasını biz istemiyoruz. Bizim zeytinimiz, incirimiz bizim için çok önemli. Zaten tek gelir kaynağımız onlar.
Bizim gelirimiz zeytinle yemiş. Başka gelirimiz yok.
Bizler Akyurt Köyü kadınlar olarak, halk olarak sadece yani kendi ekmeğimizin peşindeyiz. Biz köyümüzü terk edip şehirlere gitmek istemiyoruz. Yani Türkiye'de en iyi incirler bu bölgelerde yetişiyor. En iyi zeytinler, en iyi kaliteli zeytinler, en iyi kaliteli incirler bu bölgelerde yetişiyor. Yani bizler kimsenin ekmeğinin derdinde değiliz. Kimse de bizim köyümüze, toprağımıza dokunmasın istiyoruz.
Kartal Dağı Koruma Platformu'nun üçüncü toplantısı Akyurt Köyü'nde yapıldı. Bölge halkının istemediği madencilik faaliyetlerine tepkiler çığ gibi büyüyor.
Dağımıza, toprağımıza dokunmasınlar. Ağaçlarımızı kurutmasınlar. Nenemizden, dedemizden kalan ağaçlarımız, bizim de geleceğe vereceğimiz ağaçlarımızı yok etmesinler.
otuz senedir bir tane ağaç yetiştireceğim diye neler çektik. Ağaçlarımız giderse ne yaparız biz? Toprağımıza dokunmasın istiyoruz.
Bizler Akyurt Köyü kadınlar olarak e, çevremizin kirlenmesini, mahsullerimize zarar gelmesini istemiyoruz.
Tire'nin batısında bulunan ve Karadeniz ormanlarını aratmayan güzelliğe sahip Kartal Dağı için direniş sürüyor.
Burada yapılmak istenen şeyi doğru dürüst anlatmadıkları gibi anlatacak fazla da bir şeylerin olmadığını kanaat getirdim ben. Çünkü ÇED raporu almadan açılacak olan bir mermer ocağının daha sonra nereye evrileceğini biz bilmiyoruz. Açılacak olan mermer ocağının çevresel etki değerini, yani ÇED'i ne kadar etkilediğini ancak ve ancak imalat döneminde anlaşılabilir olur.
Bu kadar güzel zeytinliklerin olduğu, çam ağaçlarımızın olduğu, meyve ağaçlarımızın olduğu bir ortamda hiçbir şekilde hiçbir zihniyet buralarda taş ocağı açılmasına izin vermemesi lazım. Bizler kesinlikle buna karşıyız. Tabii ki e, doğadan çıkacak taşa da, mermere de, madene de ihtiyaçlarımız var ama olması gereken yerlerde bunların yapılması lazım.
Son ağaç kesildiğinde, son nehir kuruduğunda, son balık tutulduğunda paranın yenemeyeceğini anlayacağız. Şu an için geç kalmış değiliz. Buradan devlet büyüklerimize sesleniyoruz. Burada olmaması gereken bir proje hayattadır. Bu proje burada yaşayan insanlarımıza büyük külfet getirmektedir. Bu proje bu bölgede büyük bir doğa katliamına sebep olma ihtimali içermektedir. Buradan haykırıyoruz ve diliyoruz ki bu proje bu bölgede uygulanmasın. Bu bölge Olduğu şekliyle, tabii koşullarıyla gelecek nesillere kalsın.
Buranın tarihi bir yapısı var. Özellikle e, savaş siperleri, yerleşim alanları ve Bizans'tan kalan mermer yapıları var. Burası açık hava müzesi.
Bölgede yapılması planlanan madencilik faaliyetine tepkiler artarak gelmeye devam ediyor. Bölgedeki muhtemel madencilik faaliyetlerini engellemek ve vatandaşı doğru bilgilendirmek için kurulan Kartal Dağı Koruma Platformu ise bilgilendirme toplantılarına devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde gerçekleştirilen Küçükkale ve Büyükkale Köyü toplantılarının ardından üçüncü toplantı Tire'ye bağlı Akyurt Köyü'nde yapıldı. Akyurt Köyü'nde düzenlenen toplantıya C H P İzmir Milletvekili Bedri Serter, İYİ Parti İzmir İl Başkanı Hüsmen Kırkpınar, Tire Belediye Başkanı Salih Atakan Duran, C H P Tire İlçe Başkanı Hakan Şenoyar, İYİ Parti Tire İlçe Başkanı Yüksel Şenyurt, Tire Çevre Koruma ve Yeşillendirme Derneği Başkanı Süleyman Övül, komşu il ve ilçelerden gelen çeşitli çevre koruma dernekleri, sivil toplum kuruluşları ve çok sayıda bölge halkı katıldı.
Duyarlı insanlardan oluşan komisyona da ayrıca
Havanın da güzel olması sebebiyle toplantıya katılım oldukça yüksek oldu. Kartal Dağı'nda yaşanan son gelişmelerin konuşulduğu toplantıda bölge halkı bilgilendirildi. Mikrofona davet edilen konuşmacılar köy meydanında duygu ve düşüncelerini dile getirdiler.
Bir çam ağacının dalı usulsüz kesildi diye başlattığımız bu yolculukta bugün çok daha güçlü, çok daha birliktelik içerisinde ve kazanacağımıza inançla yola yürümeye devam ediyoruz.
Kartal Dağı'nın bitki örtüsüyle bir cennet olduğunu dile getiren Tire Belediye Başkanı Salih Atakan Duran yetkililere böyle seslendi.
Bu ilçeyi ve bu bölgeyi çok seven insanlar olarak şehrimizin güzel köyü Akyurt'tan devlet büyüklerimize sesleniyoruz ve diyoruz ki burada büyük bir tabiat ve bitki örtüsü var. Ve biz bu bölgeyi çok seviyoruz. Burada büyük bir doğal hayat, büyük bir doğal yaşam var. Buradan devlet büyüklerimize sesleniyoruz ve diyoruz ki gelin bu yanlıştan dönün ve buradaki bu tabiat varlıklarını koruyalım. Burada bir katliama engel olalım, hep birlikte önleyelim.
Kartal Dağı direnişinin takipçisi olduklarını dile getiren İYİ Parti İzmir İl Başkanı Hüsmen Kırkpınar, bölge üreticisinin yaşayabilmesi için bu yanlıştan dönülmesi gerektiğini dile getirdi.
Çekin elinizi Tire'nin üzerinden, çekin elinizi Akyurt'un üzerinden ve çekin elinizi bölgede yaşayanların insanların üzerinden. Sizlerden başka bir şey istemiyoruz.
Kartal Dağı'nda yapılacak madenciliğin sadece orman talanı değil, bütün bölgenin suyunu da etkileyeceğini söyleyen İYİ Parti Tire İlçe Başkanı Yüksel Şenyurt, Kurtuluş Savaşı'nı örnek gösterdi.
Kurtuluş Savaşı'nda Yunanlılar bu topraktan bu köyleri atamadı. Siz hiç atamazsınız. El ele vererek başaracağız, başaracağız, başaracağız.
Yapılmaya çalışılan madenin ruhsat alanıyla ÇED alanı arasındaki farka dikkat çeken C H P Tire İlçe Başkanı Hakan Şenoyar, Kartal Dağı'nda madencilik faaliyetinin kademeli olarak genişletileceğini söyledi.
yüz hektarlık bir alan ruhsatlandırılıyor.
yirmi dört nokta dokuzluk bir alanda, hektarlık bir alanda ÇED raporuyla önümüze konuluyor. Burada bir oyun var arkadaşlar. Birinci, ikinci, üçüncü etap. Bunlar kademe kademe devreye sokularak dağlarımızın, taşlarımızın talan edilmesine sebep olacaklar.
Madenlerin çalışmasına karşı olmadıklarını vurgulayan C H P İzmir Milletvekili Bedri Serter, bu madenlerin doğayı katlederek yapılmasına karşı olduklarını söyledi.
Gel benim yanıma, gel. Beraber konuşalım, beraber sohbetleyelim. Hem analarımızın yanında. Tabii ki madenlerimizin çalışmasına hiçbir zaman için karşı olmayız. Ama bir şartla, doğayı katletmeden. Tabii ki mermere ihtiyaç var, tabii ki taş ocaklarına ihtiyaç var ama kalkıp da bizim atalarımızdan, dedelerimizden buradaki zeytinlerimizi, buradaki sarı çamlarımızı, buradaki endemik bitkilerimizi yok edecek madenlere kesinlikle karşıyız. Maden tedarik edecek Türkiye topraklarında çok yerimiz var.
Tire Çevre Koruma ve Yeşillendirme Derneği Başkanı Süleyman Övül, Kartal Dağı'nda sadece ormanların değil, tarihin de yok edilmeye çalışıldığını söyledi.
Burada tarihi eserleri yok etmeye çalışıyorlar. Asıl nokta bu. Vatanımızdaki ormanı yok eden, tarihi eseri yok eden vatan hainidir. Bunlarla mücadelemizi hukuksal açıdan devam ettireceğiz.
Akyurt Köyü'nde toplanan bölge halkı, Kartal Dağı'nda yapılacak bir maden faaliyetine asla müsaade etmeyeceklerini söylediler.
Neyine geçineceğiz biz? Geçinecek bir şey yok. Çocuğumuz, çoluğumuz var.
Yemişimizi arkasında olacağız, zeytinimizin arkasında olacağız. Kesinlikle müsaade etmeyeceğiz.
Vermeyiz, izin vermeyiz işte. Bizim bizim gelirimiz, çoluğumuz, çocuğumuza bakacağız biz, o çocuklarımıza bakacağız.